Selam anne. İşte bugün bitti. Akşam oldu. Artık senin dinlenme zamanın. Kendini güvende hissedebilirsin anne. Biz hep senin yanındayız. Evindesin. Bizim yanımızdasın. Güvendesin. Bugünlük her şeyi bırakabilirsin. Düşünmen gereken hiçbir şey yok. Bu an sadece sana ait. Yıllardır herkes için koştun. Herkes mutlu olsun diye yoruldun. Ama artık hayat sana diyor ki dinlenme sırası sende. Şimdi arkana yaslan. Nefesini yumuşat. Bedenini serbest bırak. Bu gece huzur senin. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Ayak parmaklarından başlayan bir rahatlama düşün. Bacaklara yayılıyor. Kalçalar ve bel yumuşuyor. Karın bölgesi, göğüs kafesi, omuzlar bırakıyor, çözülüyor, rahatlıyor. Boynun, çenen, yüz kasların tamamen yumuşuyor. Zihnine gelen düşünceler sadece geçip giden bulutlar. Onları tutmana, analiz etmene gerek yok. Sadece geçmelerine izin ver. Burası senin içsel sığınağın. Burada güvendesin. Burada huzurlusun. Şimdi kalbine odaklan. İçinde aile sevgisinin ışığı var. Seni seven, senin sevdiğin insanların bağı. Bu sevgi koşulsuzdur. Mesafeyle azalmaz. Zaman ile zayıflamaz. İçinden yavaşça söyle. Ben ailemin sevgisini hissediyorum. Ben aileme sevgi gönderiyorum.
Bağımız güçlü, sıcak ve iyileştirici. Bu sevgi senden aileye akıyor. Aileden sana geri dönüyor. Bir ışık gibi koruyan, güçlendiren, iyileştiren. Şimdi sevgiyi kendine yönelt. Bu senin en çok hak ettiğin yer. İçinden tekrar et. Ben değerliyim. Ben yeterliyim. Ben olduğum halimle sevgiye layığım. Şifayı hak ediyorum. Huzuru hak ediyorum. Ve şimdi biraz daha derinleştir. Sevilmek benim hakkım. Dinlenmek benim hakkım. Kendime iyi bakmak benim hakkım. Ben iyiliği kabul ediyorum. Ben sevgiyi kabul ediyorum. Şifanın bana gelmesine izin veriyorum. Ve şimdi kendine çok önemli bir şeyi hatırlat. Hayat senin yanında. Bedenin güçlü. Zihnin akıllı. Sen her zorluğun üstesinden gelen bir insansın. Her tekrar bilincini iyileştiriyor. Öz değerini güçlendiriyor. İçindeki sevgiye alan açıyor. Ben güvendeyim. Ben seviliyorum. İstersen uykuya geçebilirsin. İstersen bu huzurla sessizce kalabilirsin. İkisi de senin için doğru. Anne, şimdi nefesini tekrar fark et. Sen yıllarca herkes için her şeyi yaptın. Ailen için, sevdiklerin için, çocukların için. Kendi ihtiyaçların hep en sona kaldı. Ama artık sıra sende anne. Sıra senin rahat etmende. Sıra senin huzurunda. Sıra senin kendine iyi bakmanda. Ve artık sıra bizde. Senin için burada olmada. Seni korumada, seni desteklemede, senin yükünü hafifletmede. Sen kendini ne kadar seversen biz daha da mutlu oluruz. Sen iyi olunca her şey iyi olur.
Hayatın boyunca verdiğin sevgi, fedakarlık, emek hiçbir zaman unutulmadı. Her şey için teşekkür ediyoruz. Bizi bugünlere getirdiğin için, bizi sevdiğin için, her zaman yanımızda olduğun için. Seni çok seviyoruz anne ve seni her zaman seveceğiz. Ne olursa olsun her zaman yanındayız. Şimdi rahatla, huzurla uyu, sevgiyle uyu. Çünkü sen güvendesin, evindesin, bizim yanımızdasın. Ve biliyor musun anne, yarın tekrar hep birlikte yeni, güzel bir güne başlayacağız.